Arkadaşlar şöyle bir durum var. T taglı Tarol isimli şahıs beni şikayet ediyor. Ancak şöyle bir durum var. Adam bana rol verdi. Ben adamı vurduktan sonra suç oldu. Şimdi öncelikle izleyelim, rol verdi. Tamam. Bu röhler uzaklaş diyor falan. Hemen ardından. Evet, gördünüz. TTarol uzaklaş bu rolünü bana veriyor. Zaten ondan önce ateş açıyordu bana. Ardından ben buraya indiriyorum. Bu sonunda da bakın arkadaşlar.
Tamam şu.
Önce ismini göster diyorum.
Şimdi TTarol. Tamam, bu bana teslim ol vermişti.
TTarol. Yaraladım bir kere. Ardından çalılara girerken öldürdüm.
Tamam, bu bana teslim ol verdi.
Gel şu Batan'ın odasına mı gitsek ya mesela?
Ama onu da vurduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ve burada suçlu benim olduğumu iddia ediyor.